Kürdistan coğrafyasının ve iklim koşullarının elverişli olmasından ötürü her bölgede çeşitli bitki yetiştiriciliği yapılır. Bunlardan biri de kızvan, yani menengiç ağacının mis kokulu meyvelerinden insan eliyle elde edilen tesbih. Tesbih, tekrarlanan monoton işlemleri saymak için kullanılan, çeşitli maddelerden elde edilen tanelerin ipe dizilmesiyle meydana gelen halkaya denir. En eski tesbihin milattan önce 2000 yıllarında Hindistan'da yapıldığı bilinmektedir. Birçok dinin geleneklerinde yaygın biçimde kullanıldığı tespit edilmiştir. Kızvan tesbihinin tarihi ise çok eskilere dayanır. Tarihte inzivaya çekilen din adamlarının kullandığı tesbihler günümüzde günlük yaşamın bir parçası haline gelmiştir. Oltu taşı, kehribar ve daha birçok maddeden yapılan tesbihler güzellikleri ve değerleriyle pazarlarda yarışıyor. Kızvan yani menengiç tanelerinden yapılan tesbihler ise Kürtlere özgü bir tercih olarak biliniyor. Hewreman hem özgün mimari yapısı hem de doğal bitki örtüsünün elverişli özelliğiyle Kürdistan'ın muhteşem kentlerinden biridir. Kızvan çekirdeklerinden tesbih yapan Senan Faik Mehmet'in atölyesindeyiz.
Öncelikle buraya kadar geldiğiniz için, bu mesleğe ilgi duyduğunuz için teşekkür ederim. İsmim Sanem Faik Mehmet. Ben Diyara nahiyesine bağlı Hanidin köyünde 1976'da dünyaya geldim. Yaklaşık 3 yıldır tesbih sanatıyla uğraşıyorum. Bunun dışında Kürdi bir el sanatı olan geleneksel elbiselerde kullanılan kumaş üreticiliği de yapıyorum. Kızvan yani menengiç ağacı kutsal bir ağaç olarak bilinir. Faydaları çok olan bir ağaçtır. Aslında onlarca yararlı olan bir ağaçtır. Bir faydası da kurutulmuş menengiçlerin tesbih yapımında kullanılmasıdır. Menengiç tesbihi oldukça kaliteli ve değerlidir. Bahar aylarında yani Haziran ayında daha tam kurumamış iken toplanır. Çekirdeği yumuşak olduğundan hem güzeldir hem de delinmesi daha kolay oluyor. Yaklaşık 20-25 günde onları temizleyip işlemeye hazır hale getiriyoruz. Görüyorsunuz burayı. Tezgahımız var ve burada işliyoruz tanelerini. Kolayca deliyoruz onları. Böylece tesbihler dizilmek için hazır hale getiriyor ve gerekli son işlemleri de bu atölyemizde yapıyoruz. Hazırladığım menengiç taneleri büyüklüğü ve rengiyle farklı kategorilere ayrılıyor. Bu yüzden tesbih haline getirip sattığımızda da fiyatları farklı oluyor. Tesbihin tarihi ve kökeniyle ilgili somut bir şey söyleyemem. Ama bildiğim kadarıyla ilk çıktığı yer Hindistan'dır. Zaten İslamiyet'in gelmesiyle birlikte o kültürün bir parçası olarak yaşatılmaya devam ediliyor. Oradan giderek tüm dünyaya yayılmış. Havraman'da tespihin tarihi çok eskiye dayanmaktadır. Havramanlar kızvan ne kadar faydalı bir ağaç olduğunu erken anlamış olmalılar. Eskiden Havraman'da dışarıdan tesbih alınmadan sadece kızvan taneleriyle tesbih yapılıyordu. Dediğim gibi kızvan ağacının onlarca faydası var. Kızvan odunun yakılmasından elde edilen küzü çok özeldir. Özellikle kızvan tesbihi Kürdistani bir özelliği var.
شتی تری کوردەواری دروستیان کردووە، خواردوویانە، شتێکی زۆر باش بووە. ئەمجا بۆ نەخۆشی و بۆ برین و بۆ شتانە بنێشتەکەیان زۆر بەکار هێناوە، بە تایبەت بنێشتی کوردی.
Menengiç ağacı sadece tesbih yapımı için değil, onlarca konuda faydalanacak bir ağaçtır.
بەڵام لێرە قەزوان هەورامیەکان هەڵساون.
Örneğin Benişte Kızvani yani menengiç sakızı yaraların iyileştirmesi için Kürtler tarafından yoğunca kullanılır.
پڕی ناکاتەوە ئەم پڕە هەورامیەکان هەڵساون وەک بڵێ هەر ئیسیفادە لە مەشکەن هەڵساون کردویانە بە تەزبێح، کردویانە بە تەزبێح، یعنی شتێکی نمونەیەکی
Yüzlerce dış ve iç hastalıklar için iyi geldiği söylenir.
بۆ هیچ شتێکدا نەماون ئەوەی کە
Havraman'ın tesbih için kullanılan menengiç taneleri seçme oluyor.
دروستیان کردووە بۆ خۆیان تەزبیحیش وەک شتێک.
Bunun dışında kalan menengişler toplanır, satılır ve kahve, sabun gibi türlü türlü faydalı işlerde kullanılır.
بە شووشە و بە دەیان مەرجان و ئەو شتانە کە بەکەریان هێناوە، ئەمان توانیویانە بەم قەزوانە ئەو بۆشایە پڕ بکەنەوە. ئێستا قەزوان زۆر بەکاریەت تقریبا.
Tespihe ilgi çok çeşitli kesimlerden gelmektedir. Eskiden daha çok şeyh ve mellalar kutsal bildikleri zikir için tesbih kullanırlar.
زیاتر لەگەڵ دینا بوون بۆ تەزبیحات بەکاریان هێناوە.
Tarikatlar ve cemaatler de kullanılırdı. Günümüzde kadınlardan çok erkekler tarafından günlük yaşamda kullanılıyor tesbihler. Artık gençler bile tesbih taşıyor ve çekiyor. Kadınlar da kolye ve bilezik gibi takılar için kızvan tanelerini kullanıyor.
پیرەکان و تقریبا هەمویان بەکاری ئێنن. سەرەتا کە بمەوێ بڵێن تەزبیحێک دروست کەم.
Kızvan tanelerinden tesbih tanelerinin nasıl yapıldığını anlatayım. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki ilk işim dağ çayır gezip menengiç tanelerini seçmem gerekiyor. Çünkü tüm kızvanlar tesbih için uygun olmuyor. Tesbih tanelerine dönüştüreceğim kızvanların seçkin olması gerekir. Gezip en iyilerini tercih etmem gerekiyor. Eblek, Rareşi, Kalahore gibi çeşitlerin yanı sıra küçük ve büyükler de bulunuyor. Uygun olanlar toplandıktan sonra eve getirip temizliyoruz. Temizlemek de oldukça zor bir iştir. Daha sonra da onları tek tek delmek gerekiyor. Bu iş yapılırken de oldukça düzenli ve sistemli olmak durumundadır. Böylece onları dizip tesbih haline getirmeye hazır hale getiriyoruz.
بەنێکی تایبەت هەیە ئێستا زیاتر بەکاریێنن بۆ هۆنینەوە.
Yine menengiç tespihinin kendine has ipleri de kendimiz hazırlıyoruz. Ayrıca daha güzel görünsünler diye tespihin başına bağlanan püsküllü topuz için de özel iplikler kullanıyoruz. Güzel ve tespihin şekline uygun bir süsten püskül yapıyoruz.
Kızvan, diğer bir ismiyle menengiç, daha çok kahvesiyle meşhur bir kuru yemiş olarak bilinir. Ancak Kürdistan'da kızvanın tesbihleri meşhur. Kürt erkekleri genciyle, yaşlısıyla yere değen uzun tesbihleri ellerinden düşürmezken, kimisi zikir niyetine, kimisi de boş zamanında can sıkıntısını gidermek için çekiyor bu eşsiz taneleri. Genç kadınlar ise doğal desenli menengiç tanelerinden kolye ve bileklik yapıyor. Orta Doğu'nun birçok toplumunda kuru yemiş olarak tüketilen ve kahvesi içilen menengiç, Kürdistan'da kızvan olarak biliniyor ve özellikle Hewreman'da tesbih yapımında kullanılıyor.
Dağlardan toplanan yuvarlak yeşil renkteki meyvenin birçok hastalığa da faydalı olduğu biliniyor. Bazen yağından mis kokulu sabun yapılır. Binbir zahmet ve emekten sonra hünerli ellerde işlenerek tesbih tanelerine dönüştürülüyor. Gündelik yaşamımızın vazgeçilmez bir aksesuarı olarak yer almıştır.
بۆ نمونە جیاوازی تەسبیحەکان ئێستا لەمە ئەمە بە نمونە تقریبا ئەمە مەیلە و ئەبڵەقێکە.
Çeşidi boldur kızban tesbihinin. Yani özelliğine göre birçok çeşidi var demiştim. Bu çeşidine eblak diyoruz. Birinci kalite tesbih denilebilir. Pahalıdır. O da kendi içinde desen ve renklerine göre çeşitlere ayrılıyor. Özellikle nakşedilen desenlere göre değeri ve kıymeti artıyor bu tesbihlerin. Şimdi bu çeşidin ismi Kalahor'dur. Bunlar beyaz menengiç tanelerinden yapılan tesbihlerdir. Bunları toplama sürecimiz biraz daha enteresan. Kızvan ağaçlarının bol olduğu dağlara gidiyoruz ve tümünün içine arayıp seçiyoruz. Seçilenleri tek tek cımbız ile yaralayıp bırakıyoruz. 20 gün sonra topladığımızda böylesi bir desen oluşuyor. Yani yarıp bırakmamızdan sonra normal kızvanlardan farklı bir desen kazanıyorlar. Daha sonra da bu gördüğümüz kalahor tespihini çeviriyoruz.
سادەیە تێ سادەکانیش بۆ خۆی جاری وا هەیە سادەی
Göstereyim size. Şu gördüğümüz daha sade bir tespihtir. Sade olmasına rağmen güzeldir aslında. Dediğim gibi rengi, büyüklüğüne ve desenlerine göre kızvan tespihleri farklılık gösteriyor. Örneğin şu gördüğümüz koyu kahverengi de tanelerdir. Alıcılar da rengine ve desenine göre tespih tercih ediyorlar.
ڕەنگ و شتانە تەزبێح قەزوان فەرقەکە. طبعا من پێم وایە ئەو کاتە کە ئاغا و بڵێن
Kullanıcıları değişik kesimlerdendir. Eskiden ağa ve beyler için özel sipariş üzerine kızvan tespihleri yapılırdı. Ancak kızvan tespihi talebi giderek azaldı. Bu desenli kızvanları hançerlerin kılıfını veya kabzasını süslemek için kullanırlardı. O zamandan bunlar değerli ve müstesna bulunan şeylerdi. Ayrıca bu işaret ve süslemeler Kürtlüklerin sembolü ve göstergesiydi.
ڕەمزێکی کوردی پێوەیە بەدەر لەوە کە
Biraz da kutsal bir sembol olarak ele alınıyordu. Bu yüzden bu kadar fazla tercih ediliyordu.
خۆشمانە پیرۆزیەکەی لەوایە وەک بڵێ بۆیە لای لامان زیاتر خۆشەویستە. پاراستنی کەلتور ئەگەر بە هەر شتێکیش بێ نەک بە تەزبێح.
Bu yaptığım iş biraz da kültürel bir geleneği sürdürmek anlamına geliyor.
چۆخە بێ هەر شتێکی تر بێ.
Çoğuk yapımı olsun, kılaş yapımı olsun bunlar kültürel ve geleneksel üretimi korumak anlamına geliyor.
Örneğin ben halacı denilen meslekle ilgileniyorum. Elbise kumaş yapımcılığı gibi bir şey.
جاجم و بڵێن ئەو شتانە هەموو ئەبێ لە پێشا بچێتە لای هەلاج شی بکرێتەوە، ئەمجا ئەوان بەکاریێنن بۆ شتی تر. ئێستا من ئەو ئیشەش ئەکەم.
O işi de yapıyorum.
بەوانش بێ بڵێن
Kültürümüzde yer edinmiş meslekler yok olup gitmesin istiyorum. Ben bu işleri önemsiyorum.
تەزبیحیش هەر وەک بڵێم شتێکە لەو شتانە وەک بڵێم وەک وتم لە پێشەوە ڕەمزێکی.
Ürettiğim tesbih de Kürdi semboller ve özellikler taşıyor. İplerimizi tanelere tek tek geçireceğiz. Sadece ellerde tesbih olup gitsinler veya salt para kazanmak için değil, bu değerli sanat ve yıllar öncesinden kalan kültürün yok olup gitmemesi için bu işi sürdürmek gerekir. Yeni nesillere ulaştırmak ve bütün insanlara tanıtmak için bu işi yapıyoruz ve ben bununla gurur duyuyorum. Özellikle bu sanatları Havraman'a turist olarak gelip gezmek isteyenlere tanıtmak istiyoruz.
بیان هۆنینەوە بیان کەین بە تەزبیح.
Şimdi bu gördüğünüz taneyi tesbih yapacağım.
ئەمە ئێستا کارەبا نییە تا
İplerimizi tespihin rengine göre seçmemiz gerekir. Kızvanlar tesbih için hazırlandıktan sonra tercih edilecek ipin renk uyumu ona uygun olmalı. Tespihin görüntüsünün güzel olmasının bir yolu da ipin doğru tercih edilmesidir.
قەزوانەکە بەنەکەشی بۆ بەکارێنین. ئێستا ئەمانە بە نەزەری من زەردی بۆ جوانە.
Örneğin bana göre bu renge sarı ip daha uygun olur. Taneler kolay geçsin diye ipin ucunu yakarak sertleştiriyorum.
جاری وایە مشتری ژێ بە پێی ویستی خۆی.
Tesbih almak için gelenlerin bazıları uzun, bazıları kısa istiyor. Kendileri buraya gelip tesbih rengini ve taneni seçenler var. Biz de onlar için dizip hazırlıyoruz. Bazen 200 tanelik isteyenler olurken bazen de 300 tane isteyen de çıkıyor. Ben de onların talebine göre yapıyor ve satıyorum.
حازرەکەین و پێ فرۆشین. تقریبا بڵێن 250 دەنک حازرەکەی نزیکەی بە حتا گوڵەنگەکانی تەواوەکەی سعاتێکی پێ.
Tahminen 250 tanelik bir kızvan tespihini delme işlemi ve püskülü dahil bir saate yapıyorum.
حتمما بۆ کەسێک بڵێن زیاتر دەستی ڕاتبێ ئەوەنا.
Yani bir saatte bir adet tesbih takımı hazırlayabiliyorum. Tabii ki bu sanata yeni başlayan biri için bu bir günlük zaman alabiliyor.
بەڵام ئێمە وەک بڵێ ممارەسەی ئیشەکە وای لێکردوین کە ڕۆژانە.
Fakat benim gibi ustalar bir günde 4 veya 5 adet tesbih yapabiliyor.
باشە، ینی ئەگەرچی لەم دوو سێ ساڵە تەواو قەیرانە، وەک بڵێ ئینسان.
Tespihe ilgi bitmemiş tabii ki. Ama eskiden tespihe ilgi daha fazlaydı. Şimdikinden çok daha iyi satıyorduk. Eskiye oranla ilgi azalmış biraz. Fakat şimdi keyfi için alan geçenlerin dışında özellikle kızıvan tespihini tercih etmek için alanlar çok nadir geliyorlar. Tesbih işsiz olanın stres atmak için kullandığı bir araca dönüştü. Bu rolü bile insanlar için önemlidir.
Tespihin elde edildiği kızvan ağaçları Hewreman dağlarında bulunuyor. Köylüler Temmuz ayında dağa çıkarak tırnaklarıyla ya da ince uçlu bıçaklarla menengiç tanelerinin iki tarafındaki kabukları kaldırıyor. Menengiçin açılan sert çekirdeğinin üstü güneşin etkisiyle 2 ay içerisinde göze benzeyen siyah bir şekil halini alıyor. Eylül ayında olgunlaşan ve nakşı tamamlanan menengiçleri ağaçlardan alan ustalar, üzerindeki kabuğu tamamen kaldırarak ve delik açarak tespihe hazır hale getiriyor. Ancak menengiç ağaçtayken deseninin bozulmaması için 2 aylık süre içerisinde yağmurun yağmaması gerekiyor. Yağmur yağdığı zaman bütün emekler boşa gidiyor.
لەگەڵ دروستکردنی ئەم تەزبیحانە ئەوە هاو بە خەیاڵما کە شتێک دروستکەم بۆ شەیدانی هەڵەبجە.
Tesbih sanatına başladığımdan beri hayalimde Halepçe şehitlerini anmak için bir şeyler yapmak vardı. Bir yıl çalıştım ve 5000 adetten oluşan bir tesbih yaptım. En güzel taneleri seçtim. Her bir taneyi bir şehidi sembolize etsin diye dizdim. Bir çeşit saygıdır bu o şehitlere karşı.
Bir Halepçeli olarak bunu vefa borcum bildim. Çünkü orası benim de kentimdi. İşte bu gördüğünüz tesbihleri hazırladım.
ئەمە ئەم تەزبیحانە تقریبا 18 مەتر و نیوە، ئەم 18 مەتر و نیوە.
Tespihin uzunluğu 18 metre 500 santimetre kadar oldu.
شەهیدانی هەڵەبجە وەک وەفایەک، وەک سمبولێک بۆ ڕۆحی پاکی ئەو شەهیدانە. پێین ئەم گوڵەنگانە کە دەستم پێکرد، ئەوەش هاو بە خەیاڵما کە تاڵی ئەم گوڵەنگانەش تقریبان ئەم تاڵانەش.
Püskülü içinde 5000 adet ip kullandım.
بڵێن دەتوانین بڵێم دوو جار من ئەمەم نووسیوەتەوە یا دوو جار ئەمەم دروست کردووە. ئەمیش 5000 دنکە تاڵە. گوڵەنگەکانیش تقریبا لە ئاڵای کوردستان دروستم
Ve rengini Kürdistan bayrağına boyadım.
کانی بڵێن ئاڵای کوردستان سوور و زەرد.
Püsküllerin rengi sarı, kırmızı ve beyazdır.
ئەمدا لێرە وەک بڵێ ڕێکەوتی کارەساتەکەی هەڵەبجەم دیاری کردووە کە ئەکاتە ئەمە بڵێن لێرە بینێکم تێ کردووە، ئەمە 16 دنکە.
Bunlar Kürdistan bayrağını sembolize ediyor. Bölümleri 16, 3 ve 1988 tane olarak ayırdım. 3. ayın 16'sında 1988, yani katliamın tarihini sembolize ediyor. Halepçe felaketinin tarihidir.
سەردای ئەم تەزبیحانە بەم دنکە وردانە دروستم کردووە، لەبەر ئەوەی زۆربەی شەیدانی هەڵەبجە لە خوار تەمەن 18 ساڵەوە بوون، ینی مناڵ بوون.
Önce küçük taneleri tercih ederek Halepçe çocuklarını andım. Küçük taneleri seçmemin elbette çok özel bir sebebi var tabii. Bildiğiniz gibi Halepçe şehitlerinin büyük bir kısmı 18 yaşından küçük çocuklardı. O güzel ve günahsız çocukların vahşice katlettiler.
پاک و بێگەردە کە بە ناحەق بکوژرێ یا ژیانی لێ بسێننەوە. ئەمەش
Burada kırmızı ip görüyorsunuz. Özellikle kırmızı rengi seçmenin nedeni de şehitlerin aziz kanını sembolize etmesidir. Ben bu yüzden tercihi kırmızıdan yana yaptım.
En pahalı tesbihler adına lasure denilen ve oldukça az olan ağaçların menengiçlerinden elde ediliyor. Desenleri daha zengin olan bu tesbihlerin taneleri daha çok siyah ya da kırmızı renkten oluşuyor. Hevreman'dan toplanıp usta ellerde şekillenen birbirinden güzel nakışlı tesbihler görenleri cezbediyor. Süleymaniye'nin cıvıl cıvıl çarşısında ve Hewlêr'de tarihi kalenin yanında bulunan tesbih pazarında dağlardan getirilen doğal nakışlı menengiç taneleri hünerli eller tarafından işlenerek seyyar tezgahlarda yerlerini alıyor.
من تقریبا هەر وەک بڵێ زیاتر بۆ کارەساتەکانی کوردستان، نەک بە تەسبیحیش بێ، بە هەر شتێکیش بێ، ئەگە بە وشەیەک بێ یا بە هەر کارێکی هونەری بێ، حەزەکەم دەستم دیار بێ بۆ نیشتیمانەکەم، بۆ خاکەکەم، بۆ میلەتەکەم. خۆمان بەکەم نەزانین. لە ڕووی زیادبوونی کارەساتەکانەوە ئێمە بتوانین وەک بڵێ ئەم بەسەرهاتانە کە بەمەسەر میلەتی کوردا هاتوون.
Yine sadece Halepçe katliamı değil, Kürtlerin başına getirilmiş tüm felaketler için sadece tesbih değil, söz ve değişik sanatsal eserler ile bir şeyler yapmak istiyorum. Ülkem için, halk için bir hizmet olarak düşünüyorum bunu. Katliamlar giderek artıyor dünyada. En büyük felaketler de Kürtlerin başına gelmiş tarihten bu yana. Halepçe tespihini tamamladıktan sonra bu defa Enfal ve dünyadaki faciaları için 182 bin tanelik bir tesbih yapmaya başlayacağım. %75'ini tamamlamış durumdayım. 2 yıldır bu işte uğraşıyorum. Daha bitiremedim Enfal tesbihini. Ben 14 Nisan 2018'de tamamlamak ve törenle Şehitler Müzesi'ne koymak istiyorum.
ئەو ئەگە بکرێ بە مەراسیمێکی شکۆدارەوە تەسلیمی مۆنیمێنتی گەرمیانیان بکەین بۆ ڕۆحی پاکی ئەو شەهیدانە.